Lan öylesine video çekiyordum. Dedim ki yukarıda kimse beni izliyor mu? Bir baktım, korktum.
Geçecek geçecek elbet bu da geçecek, gör bak umudun günü güne edecek. Oh oh, ziller tak oynayacağız o zaman.
Bunları senin için kuruyorum.
Ben acı hissetmem.
Niye dışarı çıktım? Çünkü tuğla almaya çıktım. <laughs> Terliklere bak. Oo, kas mı yapıyorsun kardeşim?
Spor salonu çok pahalı.
Güncel kilon kaç? <laughs> Evet, gittim resmen seramik mermer aldım. Seramik aldım. Bunu kırmayı deneyeceğim. Ama yayında.